Aferin benim kızım. Ara. Gel. Ara. Aferin kızım. Bravo. Gel. Kara. Ara. Aferin kızım. Ara. Aferin benim kızım. Harikasın. Ara. Aferin. Bravo. Çok güzel. Gel. Ara. Aferin. Süper. Gel. Kara. Ara. Aferin benim kızım. Gel Kara. Gel. Kara. Gel. Gel. Ara. Aferin benim kızıma. Gel, Kara, Kara, Kara. Gel. Ara. Aferin benim kızım. Bravo. Harikasın. Gel. Kara. Gel. Bak. Gel. Çık. Çık. Ara. Çık. Gel buraya. Kara. Hey, çık. Kara. Kara. Hey, gel kızım. Aa. Aferin benim kızım. Gel. Gel. Kara. Gel. Aferin sana. Bravo. Bak buraya gel. Gel bak, gel bakalım. Gel. Bak. Ara. Aferin kız sana. Ara. Aferin. Gel. Çık. Gel. Çık hadi. Buraya. Gel kızım çık. Ara. Aferin. Harika bu çocuk. Bravo. Aferin. Aferin kızım. Gel. Ara. Aferin. Gel.
Gel. Gel. Ara. Aferin. Bak. Kara. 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 Ara. Aferin. Buraya bak. Ara. Aferin. Çok güzelsin. Gel. Ara. Aferin. Aferin. Gel. Kara. Ara. Çok güzel. Harikasın. Ara. Aferin. Bak buraya. Aferin kızım. Bravo benim kızım. Ey, süpersin. Gel. Alo. Topun nerede? Aferin benim kızım. Süpersin. Al hadi oğlum. Harikasın. Aferin benim kızım. Getir. Ver. Getir. Ey. Ay. Aferin benim kızım. Ya.